Merhaba arkadaşlar. Bazen çalışırken ailenizi ihmal ettiğinizi, o hep anne ya da baba diye sizin arkanızda koşturan biricik çocuğunuza çok az vakit ayırdığınızı fark ettiğiniz oldu mu? Hepimiz çok yorgunuz. Sabah akşam demeden çalışıyoruz. Belki çok fazla fedakarlık ediyoruz. Özel hayatımızdan feragat ediyoruz. Ama o işler var ya o işler. Hiç ama hiç bitmiyor. Hiç yetişmiyor. Yetişse de beğenilmiyor. Beğenilmedikçe daha da çok çalışıyoruz. Değil mi? Nasıl, size tanıdık geldi mi? Oysa bu sarmaldan kurtulmak, daha az yorularak başarılı olmak mümkün. Bu videomda sizlere daha az yorularak daha çok ve daha kaliteli iş çıkartmak için iki ufak ipucu vereceğim. O yüzden lütfen şimdi izlemeye devam edin. Beğen butonuna tıklamayı ve tanıdıklarınızla paylaşmayı unutmayın. Bu konuda paylaşmak istediğiniz diğer ipuçları varsa sizden yorum alanına yazmanızı ve tüm izleyicilerimizle paylaşmanızı rica edeceğim. Başlamadan önce bir hatırlatma. Eğer videolarım ilginizi çekiyorsa lütfen hemen şimdi YouTube kanalıma abone olun ve bildirim ziline tıklayarak bildirimleri açın. Böylece İş dünyası, kurumsal hayat, yönetim, strateji, iletişim ve operasyonel konulardaki yeni içerikleri kaçırmayın. Bu videomuzun özeti, mottosu doğru işi doğru zamanda yapmak. Ama nasıl? Eğer çok çalışıyorsunuz, çok iş bitiriyorsunuz ama yaptığınız iş hak ettiği değeri almıyorsa ya doğru işi yapmıyorsunuz ya da doğru iş olsa bile doğru zamanda yapmıyorsunuz. İki ipucu vereceğimden bahsetmiştim. İlk ipucumuz, ilk taktiğimiz doğru işe odaklanmak. Burada bakmamız gereken en önemli şey gerçekten odaklanmamız gereken, ilgilenmemiz gereken konulara mı odaklanıyoruz? Bunun için önce size bir ilkeden bahsetmek istiyorum. Bundan yaklaşık bir asır önce İtalyan matematikçi ve ekonomist Pareto yeni bir şey keşfetti ve dedi ki, ülkelerdeki zenginliğin yüzde sekseni nüfusun yüzde yirmisine ait. Sonra Pareto bu dengesizlik modelini kurdu ve bir dengesizliği modele oturttu ve Pareto ilkesi şu şekilde oluştu. Sonuçların yüzde sekseni girdilerin yüzde yirmisiyle oluşur. Yani bu şu demek, herhangi bir işin en önemli yüzde yirmilik kısmını yaparsanız işin yüzde seksenini de sonuçlandırmış olursunuz. Bu dengesizlik hayatımızın her yerinde var. Örneklerle açıklayalım. Örneğin zamanımızın yüzde seksenini tanıdıklarımızın yüzde yirmisiyle geçiririz. Yaşamımızın yüzde sekseninde dolaptaki kıyafetlerin sadece yüzde yirmisini giyeriz. İş yerimizin cirosunun yüzde sekseni müşterilerin yüzde yirmisinden gelir. Telefonlarınızın yüzde sekseni tanıdıklarınızın yüzde yirmisinden gelir. Ya da akşamlarınızın yüzde sekseninde yapmayı bildiğiniz yemeklerin sadece yüzde yirmisini yaparsınız. Diğer taraftan eğer dışarı yemeğe çıktığınız seferler varsa bunların yüzde sekseninde bildiğiniz dışarıdaki mekanların içerisindeki aynı yüzde yirmisine gidersiniz.
Çok da doğal olarak bu dengesizlik sosyal hayatımızda olduğu gibi iş hayatımızda da var. Örneğin bir çağrı merkezine gelen soruları düşünelim. Çağrı merkezine gelen soruların yüzde sekseni sıkça sorulan sorular kitapçığında yer alan aslında çok da standart diyebileceğimiz yüzde yirmilik paydan gelir. Yani diyelim ki yüz soru geldi. Bu yüz sorunun seksen tanesi aslında aynı yirmi sorudan oluşur. Siz bu yirmi soruya nasıl cevap vermeniz gerektiğini öğrendiğinizde aslında işin yüzde seksenini de yapabiliyor hale gelirsiniz. Başka bir örnek üzerinden gidelim. Benzer şekilde bir I T departmanını düşünelim. I T departmanına gelen problemlerin yüzde sekseni aynı yüzde yirmilik sorundan oluşur ve çözümleri standart olabilir. Bu yirmi sorunun nasıl çözebileceğinizi bilirseniz size gelen işlerin de yüzde seksenini halletmiş, çözmüş olursunuz. Aslında I T'cilerin size sürekli kapataş düzelir demesinin sebebi de bu. Çünkü genelde benzer sorular soruluyor ve bu yirmi sorunun çözümü de aslında kapataç yöntemi. Burada tabii sadece seksene yirmi olarak düşünmemek lazım. Ben seksene yirmi kullanıyorum ama yetmiş beşe yirmi beş olabilir, yetmişe otuz olabilir, seksen beşe on beş olabilir, her şey olabilir. Önemli olan buradaki dengesizliğin bir oranı olması ve seksene yirmi de aslında bunu vurgulamak için kullanılan ideal bir sembol oran. Bu tür örnekleri artırabilmek tabii ki mümkün. Ama burada asıl benim odaklanmak istediğim, bu dengesizlik formülünü yedirmek istediğim yer sizin başarınız. Konu şu arkadaşlar. Sizin başarınızın yüzde sekseni de aslında yaptığınız işlerin sadece yüzde yirmisinden oluşuyor. Yani yaptığınız işin doğru ve en önemli yüzde yirmisini bulup o yüzde yirmiyi başarılı şekilde yaparsanız yüzde seksen başarılı olabilirsiniz. Ve bu da başarıya giden ilk adım olacak. Bu durum sizin için daha az yorularak başarılı olmanız için gerekli bir formül olacak. O en önemli yüzde yirmiyi bulabilmek ve o işlerin üzerine odaklanabilmek sizi fark edemediğiniz şekilde yukarıya taşıyacak. Etkin bir şekilde başarıya ulaşabilmek için o kalan önemsiz yüzde seksenin ajandanızda yaratacağı karışıklığa girmeden ve bu yüzde sekseni çözmek için detaylarda boğulmadan odaklanmanız gereken o en önemli yüzde yirmilik işin ne olduğunu bulup o konulara odaklanmanız gerekiyor. Bu aynı zamanda sizin gereksiz yorgunluğunuzu ve gereksiz iş yükünüzü de üzerinizden atmanızı sağlayacak bir formül. Bu yüzde yirmilik en önemli işi bulabilmek için etkin dinleme yapmanız şart. Aslında sizden bekleneni net şekilde dinleyip yöneticinizin, müşterilerinizin ya da hizmet ettiğiniz kurumların beklentilerini çok iyi anlamak gerekiyor. Bu konu sizin uzmanlığınız ve size bırakıyorum. Benim burada daha fazla söyleyebilecek bir şeyim yok. Dilerseniz geçmiş tecrübelerinize dayanarak ya da belki başarılı bulunan diğer arkadaşlarınızın, tanıdıklarınızın hangi tip işlerinin beğenildiğini araştırarak odaklanmanız gereken o yüzde yirmiyi bulabilirsiniz. Bunlar üzerine odaklanabilirsiniz.
Burada bir yanlış anlaşılma olmasını istemiyorum. Bir yüzde yirmiyi yapalım diyoruz ama bir de kalan bir yüzde seksen var. Bu yüzde sekseni yapmayın demiyorum. Onlar da emin olun yapılması gereken işler ve bir gün gelecek bunları yapmak durumunda kalacaksınız. Belki de hemen yapmanız gerekecek ve buna bir zaman ayırmanız gerekecek. Ancak burada dikkat edebileceğimiz konu bu yüzde seksenlik konuların detayında boğulmak ya da ekstra zaman harcamak yerine daha çok varsayımlarla ya da pratik yöntemlerle ilerleyebilir, bunları geliştirebilir ve daha önemsiz dediğimiz bu yüzde seksenlik kısma daha az vakit harcayarak sonuca ulaşabilirsiniz. Daha az vakit harcayarak çözmenin yollarını bulabilirsiniz. Bütün bunları yapmaya başladığınız anda yorgunluğunuzun ve yoğunluğunuzun azaldığını hemen fark edeceksiniz. Tamam, doğru işi yapmaya, doğru işe odaklanmaya başladık. Peki ne zaman? İkinci ipucumuz, ikinci taktiğimiz ise doğru işi doğru zamanda yapmak. Üniversiteye hazırlanırken bana destek olan bir geometri öğretmenim vardı. Kendisi tabii ki geometri öğretmeni olduğu için üniversite sınavına da ne zaman hazırlanmam gerektiği ile ilgili bir eğri göstermişti bana. Geometrik bir eğri. Şimdi onun sözlerinden aldığım bilgileri size benzer cümlelerle aktarmaya çalışacağım. Çalışmaya ayırdığın zaman ve bununla birlikte kazandığın bilgi birikimi aynı normal dağılım tablosu gibi bir eğri niteliği sergiler. Çalışmaya devam edersin ve bilgi birikimin artar. Çalışmayı bırakırsın ve bilgi birikimin yavaş yavaş aşağı inmeye devam eder. Tam o pik noktayı yakaladığınızda, yani en tepede en çok çalıştığınız noktayı yakaladığınızda üniversite sınavına yakın bir yerde olmalısınız. Eğer erkenden çalışır, konuları bitirir ve çalışmayı bırakırsanız sınav sırasında bilgi birikiminiz aşağı düşmüş olacak ve yeterli performansı gösterememiş olacaksınız. Eğer sınavdan sonra hala çalışmaya devam ederseniz bu sefer bilgi birikimini yukarıya taşıdığınız zaman gerçekten anlamsız bir zaman olacak. Bu bilgiyi hayatımın pek çok yerinde kullandım. Aynı şekilde iş hayatında da sizden beklenen işleri beklenen zamanda teslim etmeniz çok önemli. Erken ya da geç verdiğiniz işler, erken ya da geç tamamladığınız hizmetler, tam zamanda yaptığınız işler ve hizmetler kadar etkili olmuyor ne yazık ki. Yine örnek üzerinden gidelim. Yöneticinizin sizden bir sunum hazırlamanızı istediğini varsayalım. Bu sunumu istediği bir tarih var ve büyük ihtimalle bu tarihi size söylediğine göre siz o sunumu hazırladıktan sonra onun üzerine belki biraz çalışacak, belki siz de çalışacak, belki başka bir yerde birlikte sunacaksınız ama bir zamana ihtiyacı var. Ya da toplantıya yetiştirmeye çalışıyor. Eğer bu zamanı geçirirseniz, yani onun söylediğinden daha geç teslim ederseniz, siz muhteşem bir iş çıkartmış bile olsanız ne yazık ki ya hazırlanmak için yeterli zamanı kendisine vermemiş olacaksınız ya da yetişmesi gereken toplantıya yetişememesine sebep olacaksınız. Yine buna benzer şekilde şirketinizin herhangi bir dönemde odağı olmayan bir konu hakkında güzel bir fikriniz olduğunu varsayalım.
Siz de fikrinizi bir an önce sunmak için çok heyecanlısınız. Siz henüz zamanı gelmeden, şirketinizin odağı o noktaya dönmeden bu fikrinizi sunduğunuzda beklediğiniz etkiyi yaratmayabilir. Şirketiniz sizin kadar heyecanlanmayabilir. Belki biraz bekleseniz, belki biraz daha böyle zaman geçirseniz devran dönecek ve şirketiniz o konuya daha çok ilgi gösterecek. Şirketinizin odağına bu konuyu aldığı zaman sunduğunuz bu fikir sizin çok daha fazla, çok daha büyük bir etki yaratmanıza yol açacak. Bu durum müşterileriniz için de geçerli, yöneticileriniz için de geçerli, evde eşiniz ya da çocuklarınız için de geçerli. Mesela bakın, çocukları olan birçok kişi şimdi beni onaylayacak. Çocuğunuz başka bir oyunla oynarken sizin kendi kurmak istediğiniz bir oyunu onunla oynamaya çalışın. Ya da sorduğunuzda çok güldüğünüz bir şeye cevap almaya çalışın. Ama o başka bir şeyle ilgilenirken. Ya güzel bir haber verin, ya da bir oyuncak verin, ya da bir hediye verin. Çocuğunuzun verdiği tepkiyi düşünün. Sizi hayal kırıklığına uğratıyor değil mi? Oysa doğru zamanı bekleseydiniz ve çocuğunuzun odağı sizdeyken bu işe girişmiş olsaydınız, hediyeyi o zaman verseydiniz, soruyu o zaman sorsaydınız sizle ilgilenirken, hem çocuğunuzda hem de sizde etkisi çok daha fazla olabilecekti. Bazı işleri ne yazık ki yapmak istemediğimizden, yapmak hoşumuza gitmediğinden ya da belki farklı sebeplerden erteleyebiliyoruz. Ya da tam tersi, yaptığımız işin heyecanından bir an önce, zamanından önce onu sunmaya çalışabiliyoruz. İkisi de etkin şeyler değil. Bize en çok fayda sağlayacak olan doğru işi tam zamanında karşımızdaki kişiye sunabilmek. Bu çocuğunuz da olsa, yöneticiniz de olsa, müşteriniz de olsa aynısı. İşleri ertelemeyi bıraktığımız zaman ya da tam tersi işlerin heyecanına kapılmayıp erkenden vermeye çalışmadığımız zaman bunun etkisini işlerinizde ve verimliliğinizde çok net bir şekilde görebileceksiniz. Boşa çalıştığımız duygusundan da bir an önce kurtulacaksınız. Benim bu videomda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Özetleyelim. Özetlemek gerekirse çok yorgunuz ve bu yorgunluğu azaltmak için neler yapabiliriz diye videomuzun başında yola çıkmıştık. Birinci taktiğimiz, birinci ipucumuz bize yüzde seksen başarı sağlayacak yüzde yirmilik o en önemli iş grubunu bulup tüm odağımızı buraya kanalize etmek. İkinci taktiğimiz ve ikinci ipucumuz ise bu işi ne erken ne geç, tam da bizden beklendiği zamanda yaparak verimsiz çalışmaların önünü kesmek. Bu sayede inanın bana çok daha dinç, çok daha huzurlu hissedecek ve evde ailenizle çok daha fazla zaman geçirebileceksiniz. O videonun başında bahsettiğim peşinizden benimle oyna oyna diyen çocuğunuza da oynamak için fazlasıyla zamanınız kalacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videomu beğendiyseniz ve bu tür videoların devamını istiyorsanız beğen butonuna tıklamayı ve tanıdıklarınızla paylaşmayı unutmayın. Bu konuda paylaşmak istediğiniz diğer ipuçları varsa sizden yorum alanına yazmanızı rica ediyorum. Böylece tüm izleyicilerimizle paylaşabileceksiniz.
Ayrıca eğer hala olmadıysanız lütfen hemen şimdi YouTube kanalıma abone olun ve bildirim ziline tıklayarak bildirimleri açın. Böylece iş dünyası, yönetim, strateji, iletişim ve operasyonel konulardaki yeni içerikleri kaçırmayın. YouTube kanalımın yanı sıra ekrana çıkan sosyal medya hesaplarımı da takip edebilir ve can demirağ nokta com internet siteme eklediğim video dışındaki içeriklerden de haberdar olabilirsiniz. Böylece sizler için iş dünyası hakkında faydalı bilgilerle doldurduğum bu güzel platformun bir parçası olabilirsiniz. Görüşmek üzere.